Herkese merhaba, ben Ömer Faruk Gökmen, yeni bir derste tekrar karşınızdayım. Biliyorsunuz kanalımda yoğun olarak After Effects ve Animate dersleri yayınlıyorum ve bu dersler kapsamında animasyonların yapımını sizlere gösteriyorum. Aynı zamanda hareketli grafik tasarımı meraklısıysanız bu derslerde tam sizlere göre. Fakat bu ders kapsamında Adobe Photoshop ile ilgili bir mockup örneği yapımını göstereceğim. Ve dolayısıyla bu ders sayesinde de mockup nasıl yapılır öğrenmiş olacaksınız. Derse geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Hemen vakit kaybetmeden dersimize geçelim.
Öncelikle mockup örneklerini indirdiğim web sitelerinden bahsetmek istiyorum. Gördüğünüz gibi burada Mockup World diye bir web sitesi var. Ve burada farklı özelliklerde gördüğünüz gibi mesela burada bir bardak, bilgisayar, not defteri şeklinde burada mockup'ları kullanabiliyorsunuz. Yapılan mockup'ları görebiliyorsunuz, indirebiliyorsunuz. Siz de kendinize uygun bir şekilde gösterebiliyorsunuz. Bir diğeri de graphicburger.com sitesi. Burada da gördüğünüz gibi farklı mockup örnekleri var. Mesela gelelim burada herhangi birini seçelim ve bakalım. Mesela bunu açtım. Bakın gördüğünüz gibi bu şekilde bir mockup yapılmış ve burada download diyerek bunu indiriyorsunuz. İndirdikten sonra Photoshop'ta açarak üzerinde değişiklikleri yapabiliyorsunuz. Şimdi ben geliyorum Photoshop'a. Öncelikle şöyle yapacağım. Şöyle bir business card mockup'ı var bende. Gördüğünüz gibi bunu açtım. Açtıktan sonra şimdi size iki yöntem göstereceğim. Şöyle göstereyim. Burada normalde bir mockup örneği var. Fakat biz burada bu alanı kendimiz belirleyeceğiz. Şuradaki dikdörtgen alanı kendimiz belirleyeceğiz. Bunu bir akıllı nesneye dönüştürerek bir mockup PSD'si, bir mockup Photoshop dosyası oluşturmuş olacağız. Bu da benim indirdiğim bir dosya. Gördüğünüz gibi. Burada normalde akıllı nesneye dönüştürülmüş. Bizim yapmamız gereken sadece görselimizi buraya yerleştirmek olacak. Dolayısıyla hemen geliyorum. İlk yöntemi size göstermek istiyorum. Geliyorum burada dikdörtgen aracını seçiyorum. U tuşuna basarak da seçebiliriz. Şöyle hemen bir dikdörtgen oluşturuyorum. Şu an rengi çok önemli değil ama şöyle bir renk seçelim. Sağ tıklıyorum ve buradan Convert to Smart Object diyorum. Ve bunu bir akıllı nesneye dönüştürmüş oldum. Bunu yaptıktan sonra Ctrl T diyorum ve Ctrl tuşuna basarak bu şekilde köşeleri taşıyorum. Evet, bu tamam, gördüğünüz gibi. Hemen biraz uzaklaşalım. Ne yapalım? Bir örneğini hemen yukarıya alalım. Dolayısıyla geliyorum, sağ tıklıyorum ve buradan Duplicate Layer diyorum. Bir kopyasını alıyorum. Şuraya getiriyorum. Tabii bunun da boyutlandırmasını yapmamız gerekiyor. Ctrl T diyorum. Şöyle yakınlaşalım. Ve Ctrl tuşuna basarak bunun köşelerini de belirliyorum.
Evet, bu şekilde kabataslak şu an için belirlemiş oldum. Hemen tekrar onaylıyorum ve uzaklaşarak bunu görüyorum. Şimdi bunu yaptık. İki şeklimiz var burada gördüğünüz gibi. Ne yapacağız? Burada herhangi birine tıklayacağız ve görselimizi oraya ekleyeceğiz. Geliyorum. Bakın burada gördüğünüz gibi bir ikon var. Smart Object olduğunu gösteriyor. Buna iki kere tıklıyoruz ve gördüğünüz gibi şu an bu Smart Object'in içine girmiş oldum. Hemen geleyim. Şurada bir görselim var. Şunu buraya ekliyorum. Şöyle olsun. Daha sonra hemen şöyle bir yazı yazayım. Biraz da ufaltarak bu şekilde ayarladım. Şimdi bu yaptığım işlem tabi bir kabataslak bir işlem. Örnek olması açısından bunu size gösteriyorum. Şimdi bunu hemen Ctrl S ile kaydediyorum. Şu an bunu kaydettim. Tekrar geliyorum ana dosyama. Bakın gördüğünüz gibi otomatikmen bu iki yere de gelmiş oldu. Dolayısıyla şuradaki Smart Object'e tıkladığımız zaman burada oluşturduğumuz bir logo, bir kartvizit, bir afiş varsa buraya ekleyerek direkt buraya yansıtmış oluyoruz. Mockup örneği bu şekilde. Şimdi gelelim diğer örneği size göstermeye. Hemen geliyorum. Şuradaki Business Card PSD dosyasını açıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir dosya oluşturulmuş, bir mockup dosyası. Ve bakın burada Your Design Here diyor. Yani tasarımımızı yapacağımız yerin burası olduğunu belirtiyor. Şurası zaten background gördüğünüz gibi. Hemen geliyorum. Bakın burada Smart Object'e tıklıyorum. Tıkladıktan sonra bunun içine girmiş oldum. Geliyorum burada silgi aracını alıyorum. Ve bu şekilde silme işlemini gerçekleştirdik. Hemen gelelim burada tekrar görsellerimizi yerleştirmeye. Aynı şeyi yapacağım. Hemen şu görselimi buraya alıyorum. Şöyle. Bu şekilde aldım. Hemen metinlerimi yazayım. Bunu yaptıktan sonra tekrar bakın ne yapacağız? Bunu kaydedeceğiz. Kaydediyorum Ctrl S ile. Ve geliyorum tekrar dosyama. Gördüğünüz gibi bu şekilde mockup'ımızı yerleştirmiş oluyoruz, düzenlemiş oluyoruz. Burada tekrar belirtmek istiyorum. Eğer müşteriler yaptığınız tasarımları görmek istiyorsa bu şekilde mockup'lar üzerinde bunu yerleştirerek, yaptığımız tasarımları yerleştirerek müşterilerimize sunabiliriz. Mesela kartvizitin nasıl görüneceğini merak ediyorsa veya bir web tasarımı yaptıysanız, bir sayfa tasarımı yaptıysanız bunun bir bilgisayarda nasıl gözükeceğini, bir cep telefonunda nasıl gözükeceğini istiyorsa bu şekilde mockup'larda gösterebilirsiniz arkadaşlar.